Hadi bakalım.
İyi ki doğdun Arya.
Happy birthday to you.
İyi ki doğdun Arya.
Happy birthday to you.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Happy birthday to you.
Mutlu yıllar sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Allah!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Kaç yaşına girdin?
Happy birthday to you.
Evet. O ne?
Terlik.
Kimin terliki?
Ha, nasıl bir terlik o?
Benim.
Evet, terlik neli terlik bir bak bakalım.
Ama tutamıyorum.
Terlik ne şeklinde babacığım?
Ne?
Resmi ne resmi?
Koyuyorum.
Bak. Bu dolaşmış. Bak Arya'nın terliklerine.
Unicorn.
Unicorn.
Evet.
Evet.
Hadi annesi aslanı.
Hadi al bakalım.
Hadi bakalım açın.
Hadi yapboz.
Wow! Yapmış. Şimdi bu ya. Çok büyük çocuktur.
Evet.
Anne.
O da bir oyun. Ailecek hep beraber oynayacağız.
Onlar kim hatırlıyor musun sen?
Evet.
Kim?
Biz oyununa gitmiştik onun.
Bunlar kim? Bunun adı ne?
Kardan adam.
Evet.
Bak. Elsa ile Anna.
Elsa Maya.
Al.
Evet. Ver bakalım. Bu da abi sen de al.
Anneannenin hediyesi. Bu ne biliyor musun?
Ne?
Hamur pastasının yerine bu satılıyormuş burada.
Hamur pastası yok mu?
Pastası.
Ona benziyor. Anneanne almış sana. Bak böyle.
İstediğin gibi yok Arya'cığım. Sen istedin ya öyle yok.
Olur mu bu babacığım?
Bu olur mu?
Evet.
Aa.
Bunu da sana Efecan gönderdi.
Evet. Bu da Efecan'ın. Bak bakalım.
Bunu da sana Efecan gönderdi babacığım. Başka yok, o kadar.
Bak.
Tamam, bu son.
Diğerleri yolda.
Bak bu da bu da.
Onu açtın anneciğim.
Onlar çöp babacığım.
Çöp.
<laughs> Bu da Arya, bu da bu.
Efecan göndermiş.
Aa, çanta.
Evet, dur bakalım. Bunu nasıl açıyoruz bir bakalım. Aa bak buradan yırtmalısın galiba anneciğim. Buradan böyle.
Ha, getirmişsin.
Evet.
Vay, nasıl bir şeymiş o.
Hoppa.
Hoppa. Hadi bakalım.
O da Efecan'ın.
Ha.
Bunlar neymiş böyle Arya Miray?
Aç bakalım bir defteri. Öbür türlü diğer tarafa doğru babacığım.
Ambalajı bile var.
Bak gel böyle.
Buraya fotoğrafları yapıştırsak.
Sevgili Arya Miray, hayatın Önce birbirinden güzel karakterlerle karşılaşman ve unutamayacağın maceralar yaşaman dileğiyle. İyi ki doğdun, seni çok seviyorum. Efecan yazıyor.
Oynama oğlum.
Herkese merhabalar.
Oynama öyle.
Bugün o kadar koşuşturmacalıydı ki hiç videoyu açamadım gerçekten. Az önce aklıma geldi. Ellerimde gıda boyası vardı. Az önce aklıma geldi. Artık böyle fotoğrafları çektik, videoları çektik. Oturup artık yiyeceğiz. Ama video çekmedim ben buraya. Çok üzgünüm. Neyse şimdi daha bozmadık.
Yapma lütfen.
Her şeyi daha <laughs> masayı bozmanın aklıma geldi.
Oğlum yapma. Şımardın ha.
Pastayı bozmanın aklıma geldi. Hemen sizlere masayı göster. Yani masa dediğim şey süsler, balonları süsledik. Pastayı ben yaptım. Öyle. Bayağı uğraştım. Hatta elim gıda boyası falan oldu. Bazı şeyler biraz aksilik oldu. İşte şimdi onları gösterirken tekrardan anlatırım. Gidelim bakalım. Arkamda da gardırobun şeyleri var, kolleri var. Onları atılacak. Herkes babamla Taner tavla <laughs> oynuyor. Arya ile Atlas gördüğünüz gibi mısır yiyor. Doğum günü kızı merhaba. El sallar mısın?
Ben...
Bana el sallamak yok mu?
Aşkım orayı görüyorsun.
Evet gördüm orayı.
Canlı düğün.
Görmezden geliyorum.
Benim felaketi yok tabii ki.
Şimdi az önce fotoğraf çektiğim için şimdi şunları böyle biraz yerlerini bozdum. Ama şöyleydi yani şurada iyi ki doğdun yazısı vardı. Bu ikisini yeni aldım Trendyol'dan. Büyüklükleri çok iyi. Şöyle göstereyim.
Arya onları topla babacığım tabağa.
Bakın şöyle şu bulut şöyle göstereyim, elimden büyük.
Önce şu üç. Dur babacığım.
Aldığım satıcıyı linklerim.
Dede bizi esir etti şurada.
Yani şu gökkuşağını çok beğendim. Kocaman. Unicorn biraz daha küçük. Bakın şöyle elimi koyuyorum üzerine.
Dur babacığım. Dede bizi esir etti burada.
Elimle hani anlamanız için <clears throat> büyüklüklerini. Sadece
Şey şimdi.
bunda tek şey balonlar biraz gri ve renkleri pastel gibi böyle parlak ve canlı değil.
Dur babacığım şey güzel.
Onun haricinde şu yıldız, bu yuvarlak unicorn ve şu unicorn set olarak aldım. Bu renkli balonlar, bir de şu yerdeki renkli balonlar. Gökkuşağının setiydi. O da bir setti.
Oğlum, oğlum.
Evet.
Evet. Bunlar niye kapalı?
Şurada arkada annem lahana sarması yapmıştı. O burada. Arkada lahana sarmamız var.
Bu ne lan? Ya ben bundan hiç mi var bende?
Görmeyin. Biraz şuraları şey oldu.
Babacığım onları topla koltuktan yağ olmasın koltuk.
Dümdüz olmadı.
Hadi. Hadi bakalım.
O da çok uzun sürdü işim, çocuklar vesaire derken krem şantim biraz yumuşadı. Toplamak çok zor oldu.
Ona getiriyor ya.
Ama neyse artık uzaktan fotoğraflarda gözükmedi çok fazla.
Keşke şurasını yapsaymışım. Burası biraz daha düzmüş. Şimdi buraları daha güzel şekilde sıkmak istedim ama dediğim gibi krem şantim eridiği için onlar böyle çok güzel olmadılar.
Dur diyorum, numara mı var? Numara da bana.
Ben üzerine şeker döktüm. Kamufle etmek amaçlı.
Bana bile gösteriyor.
Bunlar da bakın şöyle
Ben de şöyle.
karton bunlar. Yani dijital baskı.
Diyorum baba.
Arya yazısı da öyle.
Böyle tek tek vurun babacığım. Tek tek.
Bu 4 yazısı da öyle. Unicorn da öyle. Bunlar dijital baskı.
Baba, ben oynayabilir miyim
Bu kanatlar da öyle bakın.
Dur babacığım.
sizinle?
Ve alt tarafı pasta değil, alt tarafı strafor.
Dur oğlum dur.
Strafor mu deniyor ona bilmiyorum işte yani. Köpük bu. Köpük bunu şeyden aldım. Pasta malzemecisinden aldım.
Dur babacığım.
27 liraydı bu köpük.
Git onları topla.
<laughs> Pastamı da
Git onları topla.
şeye göre, bunun üzerine göre biraz daha küçük kenarlarından kestim. Biraz daha küçük kenarlarından kesip bunun üzerine uydurdum. Şöyle arkasını göstereyim size. Burası biraz daha böyle kalabalık gözüksün diye araya gene renkler bıraktım. Bakın arkasından göstereceğim şimdi. Gördünüz mü? Arkası şey karton, kağıt, baskı olduğu için. Ve ben bunu dolap uygulamasından aldım. Böyle set olarak, yani şurada bakın 1, 2, 3, 4 tane çiçek.
Biri bilsin.
Şu böyle unicorn, böyle 2 tane kanat, gözler, bir de yazı, isim ve yaş istediğinize göre gönderiyorlar.
Biri beklesin. Dur oğlum dur.
Hepsine bir de kargo parası var tabii dolapta. 55 lira falan verdim yanlış hatırlamıyorsam.
Niye?
55 lira diyelim.
Bir tane oynadım ya.
55 lira bunlar. Bu köpüğe 27 lira verdim.
Bir oynadım. 3, bu da 4.
83 lira falan, hadi 85 lira yaptı. Onlar o şekilde. Pastayı kendim yaptım. Normal klasik malzeme yani. Pandispanyolu işte.
Değil.
Bilmiyorum, tadını güzeldir diye düşünüyorum. Her zaman yaptığım ölçüler. Bakalım. Şimdi kesip bakacağız.
Öyle oynanan bir oyun.
Geçmeden bir kere size çekeyim istedim.
Siz o koltuğu toplar mısınız canım?
Burası ne? Burası ne?
Ali Koç topla. Hadi oğlum.
Bunu toplar mısınız? Bak yağ oluyor.
Atlas da Atlas da attı.
Yağ oluyor onlar.
Ama toplar sonra atlas toplar.
Atlas toplamayı bilmiyorum. Bir göster ona, sonra toplasın. Atlas bak tabağın içine içine.
3-2'de herhalde. 6-5.
Tamam mı?
6-5 oluyor. Fark etmez.
Arada ağzınıza atıyorsunuz.
Ha.
Anneciğim tabağı düşürür Atlas.
Ha tamam.
Hayır, içine koy. Koy tabağı buraya. Hayır, tabağı buraya koy. Buraya koy. İçine toplayalım. Bak böyle böyle. Arya yardım et.
Oğlum ne yapıyorsun? İnadına döküyorsun.
Ağlayacağım adoslar. Ben onları hızlıca toplayayım.
Hayır.
Tekrardan merhabalar. Yedik içtik. Doyduk çok şükür. Şimdi daha ortalık tam toparlanmadı. Böyle elim yüzüm de biraz kaymış mı bilemiyorum. Annem sabahtan beridir benden kahve istiyor. O kadar çok yoruldu ki bugün anlatamam.
Bir su içeyim. Evet, şimdi anneme bir kahve yapacağım. Anneme de yani hepimiz nasipleneceğiz ama annemin bahanesiyle olacak. Çünkü çay içiyorduk. Kahve kimsenin aklına gelmemişti. Heh. Kahve yapacağım. Ondan sonra artık ortalık toparlamak. Şu ön kameraya çekiyor. Ön kamera çok kötü ya. Şu an görüntü biraz kötü galiba. Yorgun gözüküyorum. Yorgunmuş. Arkamın dağınıklığını görmeyin. Artık o yarına. Bugünün mevzusu değil. Çünkü şimdi bir kahve yapacağım. Babam bizde. Her zaman görmüyorum. Otururuz biraz. Kahveyi yapayım. Ondan sonra güzel bir biz dinlenelim.
Can kuşum.
Baba var mı?
Açım oğlum bunu.
Şimdi Arya ayran içecekmiş.
Aynen.
Babam normal ince belli içer, bunu içmez.
Anne, mesela bir şey söylesem de.
Olur bunu.
Olur.
Bu ne?
O da şekerlik anneciğim. Ama içinde bir şey yok, boş.
Bu ne? Anne, biz de kahvaltı yapmadık değil mi? Evet. Anne sen neden yeşil giydin üstünde dolan yeşili?
E sen niye mavi giydin?
Kahvaltı hazır.
Tamam.
Bak ben şeker takayım bu işi.
Geldim dedesi gel.
Sen de karıştır. Şekerleri burada.
Evet, kahvaltıya şöyle bir çekim yapayım.
Tamamdır.
Şeker.
Ben şeker koyayım buraya. Sen de karıştırdım.
Oh, oh.
Şeker koydum sen oraya.
Daha da.
Ne zamandır böyle güzel kahvaltı
Koydum.
Koy bakalım.
yapmıyorduk.
Ne olursa o.
Koyu pembe.
Orası. Buraya ilerliyorsun. Tamam. Oyna babacığım.
Dışarıda var.
Açık pembeye ilerle babacığım. Daha ilerleme tamam açık pembedesin.
Dur çok çok burada seni yaramaz seni.
Şuradan ben bir kart çevir alayım da çocuğuma.
Ne?
Buraya geliyor.
Buza git. Ah pembe.
Açık pembe. Oyna babacığım.
Oy.
Buza gel. <laughs> Tekrar buraya geleceğim. Bak burada.
Oyna babacığım. Evet.
Evet.
Şunu senin için değiştireyim babacığım.
Tamam. Artık orada böyle
Evet, oradan buraya ilerleyebilirsiniz.
Hadi.
Şimdi bir daha oynayacağım. Mavi.
Artık orada.
Yay! Kart çevirine çevirip şuraya çevirdim. Ben oraya kimse gelmeyecek.
Evet, oraya çevir. Çevir çevir.
Neden?
Bunu mu alacağım?
Hı hı.
Neden öyle?
Annem düzeltti babacığım.
Yine aynısı oldu gerçi.
Yo, aynısı olmadı.
Bak.
Artık buraya gidiyorsun.
Ha buraya geliyor. Tam gene öyleydi.
Olsun. Hadi çevir. Dur anne bir daha çevir.
Dur dur ben de.
Hadi kartopuna geldin Rüya.
Dur. Evet.
Vay be, Rüya beni geçti. Şimdi sıra sende Arya. Oyna kart çevir.
Makas oynuyorsan
Çevir çevir.
Tamam çevirdim.
değil
Maviye ilerle.
Aa, merhaba.
Süper.
Ah, Arya kazandı.
2. Evet.
Evet.
Şimdi sıra ikinci kim olacak? Oyna.
Tamam.
Ben kazandım bile.
Dur babacığım.
Siz kazandınız.
Maviye ilerle.